Merhaba arkadaşlar. Eyüp Doğan, Pug Malinois TR, İstanbul. Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi ben çok iyiyim. Şimdi bende bir torun var. Zafer var. Sahibi şu an kamerayı tutuyor. Şimdi size ne göstereceğim? Gel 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 gel. Otur ya. Bekle bakayım çocuğu. Size böyle bir yakışıklı, güzel bir bayan kız çocuğu göstereceğim. Ha, tuttu bunu. Bugün giydirdik. Aa. Bundan böyle ikinci videomuz oluyor. Geçen sefer ne öğretmiştik? Sesi öğretmiştik. Gürültüyü öğretmiştik. Spor yapmayı nasıl oyun oynanır onu öğretmiştik. Bugün de aferin. Aferin. Ne yapıyorduk? Üstüne bir geçelim. Bırakıyorduk. Çocuk sıkılınca bırakıyordu. Biz önüne alıyorduk. Ağzından çekmiyorduk dişleri ağrır diye. Otur. Otur ya. Bekle. Şimdi bu kaç günlük oldu abi? Aferin sana. Kaç gün?
2 ay 21 gün oldu.
2 ay 21 gün. Sen oradan anlat. İlk geldiği gün nasıldı, şimdi nasıl? Bir de Mali nasıl bir şey? Sen anlat, sen dinliyorsun. Mali nasıl bir şey? İlk defa besliyorsun değil mi Mali?
Mali yaramaz bir çocuk gibi.
<laughs> Lan geç bayağı lan oğlum ya.
<laughs>
Ben de cümlelerimi kullanma, Tarkan oldum oğlum ya.
Abi hiçbir şekilde yerinde durmuyor.
<laughs>
Aşırı derece hareketli.
Evet.
Ama bir o kadar da eğlenceli.
Eğlenceli değil mi?
Tamamen yani temas bağımlısı. Nereye gitsek arabada bile olsa illa bana dokunarak uyuyacak. Gece yatarken benle uyuyacak. Yani böyle bir şey yok.
Şimdi ben buna vursam beni ısırır mı acaba?
Denemek lazım abi. Torun senin torunun.
Aman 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 aman. Oh, tamam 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 tamam. Demek ki ısırıyormuş. Dur canımı acıtma. Dur canımı acıtma. Tamam tamam. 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 Tamam otur ya. Tamam. Tamam bitti. Tamam. Tamam bitti. Otur ya. Otur karşıma. Demek ısırıyormuş.
Çok hırslı abi.
Ya tipine baksana ya.
Aşırı derece.
Sen şimdi eve gidiyor musun?
Eve gitmiyorum abi.
Hatun demiyor mu? Neredesin oğlum?
Çocuğumun yanındayım abi. Olması gereken yerdeyim. Köpek bakmak ayrı sorumluluk abi.
Otur. Otur bakayım. Daha yatı öğrenmedik değil mi? Bakayım yatı yapacağım. Yat. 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 Tabii ki söylemekle olmuyor. Yatın ne olduğunu öğreteceğim. <laughs> Önce yatın ne olduğunu öğreteceğim. Ben arıyor. Abi benim köpek yatmıyor lan. Niye yatsın? Yatın ne olduğunu nereden biliyor? Bu çocuk nereden bilecek? Tipe bak hele. Maymun. Maymun. Tamam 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 tamam. Tamam gel oynayalım. Hop. Hop. Aferin sana. Dur yatı deneyelim. İzleyenler belki yatı öğrenir. Onlar da uygular. Bak böyle yapıyoruz. Bu biraz sinirli olduğu için tedirgin yaklaşıyorum. İdare edin. Şimdi elimizi üstüne atıyoruz. Yat diyoruz. Yatmıyor. Yatma diyoruz. Yatmıyor. Hop böyle yaptık. <laughs> Tamam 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 tamam. Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Buradan.
<clears throat> Eyüp abi peki bu sen şimdi videolarda yapıyor ya böyle bacağının arasında falan gidiyor geliyor.
Otur. Evet.
Bu yapar mı?
Deneyek. Dur deneyek. Hop. Hop. Geç. Hop. Hop. Dön. Takip. Takip. Hayır. Takip. Aferin. Dur. Dur dur moda sokayım. Hop. Takip. Takip. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Takip. Takip.
Yaptı be abi.
Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Aa, nasıl da bakıyor. Nasıl da bakıyor. Abi yaptırması değil. Onun yapması değil. Sen yaptırabileceksin. Çocuğa ne istediğini anlatabileceksin, ifade edebileceksin, onun gibi düşünebileceksin, anladın mı? E sen çocuğa tut. Tarkan ilk alışır geliyor işte bana. Burada nasıl yapıyorsun abi? Köpeği burasına tutuyor. Diyor. Takip, takip. <laughs> Lan takip öyle mi olur? Bu çocuğumuz çok hırslı bir çocuk. Ha bir de şey söyleyeyim bana bak. Bu aylar tam kanlı ishal, virüs, hastalık. Size Pavlo der veteriner ama kanlı ishal halk dilinde. Kanlı ishal oldu mu hayvan ölüme gider. Onun da çaresi nedir? Beni arıyorsunuz geceleri, abi kanlı ishal oldu, yemekten kesildi. Zaten çocuk yemekten kesildi mi sona doğru gidiyor ama diyor abi dışkısına kan yok. Dışkısına kan olmaz zaten ilkte. Şimdi bu varlık bağırsaktan oluşan bir varlık. Bağırsaklar önce yemek yemiyor, yemekten kesiliyor, kusma geliyor. Ondan sonra bağırsak yemek gıda içeride kalmayınca solucanlar, kurtlar ne yapıyor? Bağırsağı yemeye başlıyor. Bağırsak da yemeyince, denince oradan kan direkt buraya. Zaten o son evre. Kan geldi mi, direkt kan geldi mi gidiyor. Buna ne yapabilirsiniz? Evde yoğurt verdim. Ha yoğurt verin, kustukça verin. O tek çare zaten elinizden gelecek o, veteriner yoktur. O yoktur, bu yoktur. Ama en başta yapacağınız şey direkt veteriner. Ne yapacaksın veterinerde? Veterinere gittiniz, acilen bana serum bağlı diyeceksiniz. Allah kimsenin çocuğuna vermesin. Ama verirse de yani abi evde yoğurt verdim, abi yemek yemesini bekledim. Öyle bir şey yok. Yemek zaten Bir canlı, insan da olsun, hayvan da olsun, herhangi bir varlık yemekten kesiliyorsa emin olun o ölüme gidiyordur. O yüzden yani abi işte bana şey soruyor. Ya abi gittim veterinere bir seruma 1 milyar istedi. Yapayım mı? Yaşar mı? Oğlum ben Allah mıyım? Nereden bileyim? Sen mecburen sen anaşım hasta oldu mu evde şey mi bekliyorsun Allah'tan işte yaşasın ölsün. Öyle bir şey yok. Bu evin bireyi ise bunu götüreceksin. Veterinere gerekeni yapacaksın. Ondan sonrası Allah'a kalır. Ama sen burada oturarak işte ben yoğurt verdim, yaşasın işte veteriner benden bir sürü tonla para alacak bir de ölecek. Onu düşünürsen zaten alma. Çocuk mocuk besleme zaten. Bu aylarda biraz daha dışarı çıkartmayın. Biraz evde bakın, oturup bekle. Evde bakın, kontrol altında olsun. Şimdi bu çocuk her yerde geziyor ama yine kontrol altında. Babasının kontrolü altında tabii ki. Babası aşağı yapıyor. Şu an her yerde bize geziyor, geliyor, gidiyor. <clears throat> Allah göstermesin. Yani bu çocuk evin bireyi ise kılına zarar gelse babası beni arıyor gece gündüz. Aman bir şey oldu. Ama adam beni arıyor diyor abi 3 gündür köpeğim yemek yemiyor. E nedir bunda? Tabii ki ölüme gidiyor abi. Neyi bekliyorsun? Bunu özellikle söylemek istedim çünkü bu bir haftadır insanlar hep beni arıyor. Hep yazıyor. Abi köpeğim yemekten kesildi. Tam kanlı ishal zamanı. Tabii ki aldığın yer de önemli. Aldığınız çocuğu aldığınız yer anneye babaya aşı yapmış mı? Yavru 12 günlükken, 13 günlükken iç parazite başlamış mı? 30. gün aşıyı vurmuş mu? Ya bilinçsiz alıcılar çok tabii ki. Adama diyorum ki şeyine baktığında, aşına baktığımı diyor bak aşı bilmiyorum diyor. Diyorum ona baktığımı bilmiyorum diyor. Sadece diyor yemekten kesildi diyor. Adam dün almış bugün yemekten kesilmiş. <laughs> Dün getirmiş eve yemekten kesilmiş. O yüzden hani buradan size diyeyim yapacağınız tek şey veterinere götürmek, serum bağlatmak. Akşam mesela veteriner dedi ki biz bakamıyoruz eve götürün sabah getirin. Siz ne yapacaksınız? Sizin tek yapacağınız şey sabaha kadar yoğurt, sadece yoğurt basacaksınız. O kusacak, siz basacaksınız. Bunun sebebi ne abi? Niye yoğurt basıyoruz ya? Vücutta gıda kalmıyor, sıvı kalmıyor. En azından girdi çıktı olsun, direnç yukarıda dursun. Zaten vücut onunla savaşıyor. Ya biz de düşün ya, bizim gibi biz de insanız, biz de hasta olunca canımız bir şey istemiyor. Yemedikçe daha da çok düşüyoruz. Niye zorla zorla diyor ye? Vücut gıda girsin diye. Sizin de tek yapacağınız şey buna serum vurmak. Başka hiçbir şey değil. Oğlum bak hayvan sen bana ne veriyorsun, ne diyorsun? Bu durduk yere beni ısırıyor ya.
Abi peki bir de bir şey sorabilir miyim?
Sor tabii ki.
Şimdi diyorlar mesela aman kanlı ishal olmasın, kanlı ishal etmesin diye. Mesela birazcık büyüdükten sonra da kanlı ishal olma riski var değil mi?
Bir yaşına kadar ömür boyu var.
Ama vücut direnci yüksek olduğu için
O zaman düşmüyor. Ama yavruyken vücut direnci düşük olduğu için hastalığa gidiyor. Ama bir yaşında mesela 3 yaşında köpek ölen de var. Onun da direnci o anda düşük.
O anda direnci düşük. O da düşüp ölebiliyor. 3 yaşında köpek de düşüp ölüyor. Ama bu yaşlarda kurtulması zor. Ama erken teşhis tabii ki kurtarır. Yani baktın yemekten kesildi anında. Sadece sıvı bakıyorsun şeye düşmemiş mesela, ishal olmamış. Ama hayvan yemekten kesildi, keyifsiz. Diyor ki hareketli ama diyor bu abi bunda bir şey yok diyor. Hareketi yerinde ama sadece yemek yemiyor. Zaten yemek yemiyorsa ölüme gidiyor zaten. Ona aldanmayın. Direkt götürün veterinere. Zaten ne kadar erken teşhis koyarsanız o kadar erken kurtarırsınız. Yemek yemeye başladı mı bilin ki kurtulmuştur o. Şimdi bugünkü kanlı ishal bunu anlatayım, ondan sonra Latte'yi de soruyorsunuz. Latte'yi de bir araya sıkıştırayım. Şimdi Latte nasıl bir dizide oynuyor? Latte asker dizisinde oynuyor. Çekimleri istiyorsunuz. Çekimler atamıyoruz. Yasak çünkü orada çekim yapamadık. Sen bana ısırıyorsun. Sen bana ısırıyorsun. Sen bana ısırıyorsun. Sen bana ısırıyorsun. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana yarama çocuk. Al sana yarama çocuk. Al sana. <laughs> Al sana yarama çocuk. Oğlum görüntüde gel. Görüntüde sen dedeyi rezil etti ya. Sen dedeyi rezil etti ya. Sen dedeyi rezil etti. Aman aman aman. Ya sen bana orada ne verirsin arkadaş ya? Siz buna ne verirsiniz? Sana Tarkan hepsi Tarkan'ınki ağacı dişli ya. Ya bu da yakında ağacı dişler. İşin şakası, biz zaten çokla çalışıyoruz. Zafer benim kardeşimdir zaten. Bu da benim torun olduğu için. Bir de kardeşimin çocuğu oldu artık. Bunu bayağı yarın öbür gün görürsünüz zaten sahnelerde Allah'ın izniyle.
İnşallah abi. Sağlıklısa.
Çok güzel şeyler yapacağız. O yüzden küçükken çalışıyoruz. Yani bu avrasyonu biz çalışıyoruz zaten. Sonuçta biz Zafer kardeşim hanımını çocuğunu teslim edecek. O yüzden biraz bütün eğitimi bilsin istiyor. Şimdiden eğitiyoruz. O yüzden biraz avrasyonu fazla. Şey sanmayın, Mali'nin hepsi böyle değil. Mali biz açıyoruz onu. Yani çocuğa yapma desen zaten babası şu an kızsa hemen yapmaz. Kız baba.
Meli, hayır. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma.
Gördüğünüz gibi sahne bu. Ama şu an sadece oynamak istiyor, ısırmak değil. Baba kızdım bitiyor zaten. Baban iş yerinde kalıyor zaten. İş yerinde oturuyor. Değil mi abi?
Evet abi.
Müşteriler gidip geliyor. Sıkıntı olmuyor.
Spor salonunda bakıyoruz. Gayet herkes de oyun oynuyor. Eğleniyor. Yeri geliyor kovalıyor. Yeri geliyor kovalattırıyor kendini de.
Ama evde olmaz değil mi abi? Evin içinde.
Evin içinde bakılabilecek bir köpek cinsi değil. Yani o kadar sakin değil. Yani siz de takdir edersiniz ki kendinizi eve kapattığınızda Covid dönemi geçti en basit. Herkes evdeyken canı sıkıldı.
Aynen.
Yani biz yine bir şeyler yapabiliyorduk. Bu hayvanlar bu tarz şeyleri yapamıyor. Ve canları çok sıkılıyor. Yani şu an bahçeli evim olmasaydı ben de sahiplenmezdim.
Ben size sahipleniyorum.
Sırf
Yani baştan vazgeçin. Bak ben veriyorum. Herkes parayı sever. Ben ne diyorum? Almayın. Ev, bahçeniz yoksa almayın. Evde çok zor oluyor.
Çekilmez hale geliyor. Yani çok bu şey gibidir ya. Sağ açık ve net. iPhone gibidir. Kimisi iPhone alır, sadece fotoğraf çeker. Mesela ben aldım 13 şimdi işte video çekiyor. Kafeye gittim mi Marlboro'yu koyuyorum. Arabanın anahtarını koyuyorum. Bir de iPhone 13'ü koyuyorum. Millet görsün ha bu iPhone 13 kullanıyor. Yandakine bakıyorum adam iPhone 13 almış, şirketi yönetiyor onunla. Şirket orada Excel'den girmiş, oradan video yapıyordu. Kendi kendime bakıyorum Allah belanı versin. Bu da <laughs> aynı iPhone gibi. Kullanmayı bilirseniz harika. İçinde tonla içerik var. Ve şimdi iPhone'da binlerce içerik vardı. Ben sadece yeni 13 çıkmış ne gördüm? Sinematik çıkmış. Tamam, sinematikte bir selfie çektim ya da bir görüntü çekiyorum. Diyorum helal olsun lan, adam ne katmış. Halbuki iPhone neler neler katmışlardır biz bilmiyoruzdur. Anam! Anam! Anam, tamam tamam tamam. Kız buna.
Kesinlikle bahçeli bir evde bir şekilde bakılacak şekilde ne kadar rahat olursa, ne kadar gezerse o kadar hem sağlığı için hem kemikleri için daha iyi.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Yani ben dediğim gibi 1,5-2 dönüm bahçemiz var. Orada bakacağız. Rahat rahat gezsin oynasın diye. Çok istiyordum. Hep bu ırktan istiyordum. Ev bitene kadar da hatta Eyüp abinin kapısını da çalmadım. Konuşuyorduk ediyorduk. Dedim ki boş ver abi, evim bitsin, yerim olsun ondan sonra. Sağ olsun çok destek oluyor. Burada herkesin önünde ona da çok teşekkür ediyorum.
Ne demek abi, ne demek. Arkadaşlar, eğitim konusunda bir dahaki videoda, şimdi biz oyun oynama zamanı, eğitim zamanı. Şu an tuvaletini yaptı, uykusunu aldı, kendine geldi. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Güzel bir videoydu. Maksat muhabbet olsun. Seviyorum sizleri. Eyüp Doğan, Pipe Malinois TR. Peri başka, cin başka. Hoppa. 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 Atla. <laughs> Lan oğlum videolar sonu böyle bitiyor. Videonun... Öldürürüm lan seni. Öldürürüm lan seni. Öldürürüm lan.